İyi, güzel de Betül'cüm. Heh, bir yardımcım var zaten. İkinciyi ne yapayım? Canım, ziyaretime gel tabii, ne zaman istersen. Ay, yalnız ben bu aralar sık sık seyahate çıkıyorum da. Mesela yarın Avustralya'ya gideceğim. Sonra efendim sırada Yeni Gine, Yeni Zelanda. Yani işte öyle yeni bir yerler var. Sonra bakalım belki Kuzey Afrika, belki Güney Amerika. Ya öyle oldu Betül'cüm. <laughs> Leyleği havada gördük bu sene. Şimdi bir hastam geldi. Hemen kapatmak zorundayım. Hoşça kal canım. Oh.
Aman Müfit, amma attın. Bu Betül her kimse katiyen inanmamıştır sana.
Ne yapayım canım? Buraya gelmeye kalksa ben hastalanırım.
Kim bu kuzu?
Kıskanmak yok ama, tamam mı?
Yok, yok, kıskanmayacağım.
Bu 5 yıl kadar önce benim yanımda çalışan asistan doktordu. Yani Aslı'dan önceki.
Sonra?
İyisi derken bana aşık oldu.
Aa, terbiyesiz kadın. Şundaki cesarete bak.
Canım hani kıskanmak yoktu?
Kim kıskanıyor? Daha sonra ne oldu?
Üstelik bir de kafayı yedi mi? Sözde kendisi psikolog doktor. Kendi tedaviye muhtaç oldu. Terapi falan yaptım, birkaç meslektaşıma gönderdim. Fayda etmedi. Benim yüzümden 12 kez intihara teşebbüs etti.
Yani bir türlü ölemedi kadın.
Her seferinde kurtardım. Ama eğer burada biraz daha kalsaydı beni de çıldırtacaktı.
Aşktan çıldırdı yani kadın.
Sayılır.
Hiç utanmak yok değil mi bu erkeklerde? Bir de doktor olacaksın.
Benim bir kabahatim yok karıcığım. Durup dururken aşık olası geldi hatunun.
Erkekleri bana anlatma Müfit, ciğerinizi bilirim ben sizin. Kim bilir ne numaralar yapmışsındır onu kendine bağlamak için. Ay, daha fazla tahammül edemeyeceğim. Akşam yemeğe gelmesen de olur.
Yahu hani söz vermiştin, kıskanmayacaktın. Kadın sözü ne olacak?
Şşt yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var, öyle misin böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç şımarma, adamım değilsin.
Hey, kadınım.